Peygamber aleyhisselam kendisine zulmeden, kendisine işkence edenler eline geçmiş.
Bir on dakikamız var.
Ki haksız da değil. Kıssas yapsa hakları var. O gün bile çatışanlar var. Allah Resulü o günü af günü ilan etmiş. Orada peygamberle çatışan Safvan bin Ümeyye var. İlk zamandan beri İslam düşmanı. Peygambere karşı yapılan savaşlarda birçoğunda sponsor etmiş adam. Hatta anlaşmayı bozan saldırıda maskesini takıp, poşusunu takıp cinayet işleyen adam. Geçtim, Mekke'nin fethinde Halid bin Velid'in geldiği Handeme bölgesinde Hazreti Halid'le çatışanlar içerisinde, yani o gün bile ıslah değiller.
Evet.
Adam kaçıyor. Diyor ki Muhammed bugün gözünü kestirirse ilk başta beni götürür. Peygamber aleyhisselam soruyor, nerede Safvan diyor.
Hı hı.
Diyorlar ki ya Resulallah Safvan kaçtı. Allah kaçın diyor aslında. Ama nereye kaçın diyor? فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ. Allah'a kaçın diyor. فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ. Çünkü başka kaçılacak yer yoktur. O Şuaybe dediğimiz limana geldiğinde Peygamberimiz ona fetihte Mekke'ye girerken taktığı sarığı çıkarıp amcasının oğlu Ümeyr bin Vehb'e veriyor. Git diyor, Safvan'a söyle gelsin. Gelsin, ona fırsat vereceğiz. İman etmek isterse geçmişi silinecek. İman etmek istemezse dört ay mühlet yanımızda kalsın, düşünsün. Ya bunu kim kime yapar Mustafa Bey? Hayatı boyunca size savaşmış insana diyorsunuz ki iman edersen her şey silinecek.
Hı hı. Hı hı.
İman etmezsen bile gel yanımızda dur. Dört ay bizi bir gözle.
Dört ayda sana mühlet.
Bizi tanıyorsun ama bak bizim içimizde bir gör. Bir takip et bizi, bak biz neler yapıyoruz.
Evet.
Safvan Ümeyr bin Vehb geliyor ki Ümeyr bin Vehb dediğimiz adam Bedir Savaşı'ndaki esir edilen oğlunu almak için peygamberimize gidip suikast yapmaya çalışırken Cebrail peygamberimize haber verdiği için bunu ona haber veren Hazreti Ömer onu öldürmek istediğinde hayır. O bunu gördü dediğinde iman eden adam. Peygamberimizin hayatı af üzerine kurulu. Safvan bin Ümeyye iman, inanmıyor. Ama Peygamber aleyhisselam sarığını görünce demek ki fetihte kullandığı sarığı bana verecek kadar da bana iltifat gösteriyor.
Hı hı.
Geri geliyor. Peygamber aleyhisselam onu görünce evet tuzağımıza düştü. Hemen yakalayın bunu, atın hapse. Mi diyor?
Yoksa hoş geldin deyip kucaklayıp sarılıyor mu? Kucaklayıp sarılıyor. Yine Peygamber Aleyhisselam'a hayatı boyunca düşmanlık eden diğer bir kişi. Ebu Cehil'in öz oğlu İkrime, o gün bile savaşanlardan. Hı. Kaçıp gitti o da Yemen taraflarına. Karısı Ümmü Hakim binti Haris Peygamberimize iman etti Safa tepesinin eteklerinde. Hı. Şu anda videoda gördüğümüz altın kaplamalı yer Hazreti İbrahim'in ayak izinin olduğu makam İbrahim. Arkada gittiğimizde duvarın olduğu yer Safa tepesi. Onun eteklerinde Erkam'ın evi vardı. Gizli gizli İslam'ı anlatıyordu.
Evet.
O gizli gizli İslam'ı anlattığı var ya, şimdi açıktan insanlardan biat ettiği evin olduğu yer oldu. Allah öyle bir yüce Allah ki, dün peygamberin gizli gizli İslam'ı anlattığı yerde bugün açıkta düşmanlık edenlerden biat alıyordu. Peygamber aleyhisselama biat ettiler. Dedi ki Ümmü Hakim binti Haris, Ya Resulallah, İkrime kaçtı. O da yakalandığı zaman ceza görülecek kişiler içerisinde. Affeder misiniz? Ona dedi selam söyle. Gelsin, bizim katımızda itibar görecektir. Onu hanımı gönderdiği bir elçiyle yakaladı. Sonra hanımı Ümmü Hari, Ümmü Hakim binti Haris onunla görüştü. Dedi ki ben konuştum. Seni soruyor. Gelsin diyor. Görüşelim diyor. İkrime Peygamber Aleyhisselam'ın kendisine gösterdiği iltifatı görünce, gösterdiği iltifat kişi kim? Şöyle yapalım Mustafa Bey, siz habercisiniz. Siz gündeme çok hakimsiniz. Çünkü sürekli programlardasınız. Size desem ki bana şu an dünyada yaşayan en kötü, en cani, en zalim insanlar kim diye bir liste yapın desem,
Hı hı.
on kişilik bir liste yapsanız, o listenin başında bunlar gelir.
Hı hı.
Hani bazen diyorlar ki hocam sen de herkesten ümit kesmeyelim diyorsun.
Hı hı.
Ya peygamber döneminde olsaydık Halid bin Velid'den asla biz ihtimal vermezdik.
Değil mi?
Bırak Hazreti Ömer Müslüman olacak deseler ya bırak ya. Taş insan olur, Müslüman olur. Ömer Müslüman olmaz.
Değil mi?
Ama Allah Resulü'nün baş fedaisi oldu. İkrime gelince Allah Resulü ne yapsın? Üzerine basa basa bir daha söylüyorum. Yakaladık. Hemen bunu alın. Nasıl ki bize zulmetti? Hapsedin. Ayağa kalktı Allah Resulü. Hoş geldin kaçak süvari dedi. Hoş geldin dedi. Ve onu sımsıkı kucakladı. Ebu Süfyan zaten iman etmişti. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a iman için hanımı Hind'i gönderdi. Hind binti Utbe.
Hint. Hint kimdir?
Yani hakikaten bunlardan bahsetsek bir saat falan yetmez bize.
Değil mi? Bir iki cümleyle hocam hatırlatalım.
Hatırlatalım.
Belki e, hafızasında unutanlar olabilir.
Hayatı düşmanlıkla geçen bir kimse ama hasreten Hazreti Hamza'nın şehit edilmesini sağlayan, şehit edildikten sonra Vahşi bin Harp'e emredip göğsünü yardıran,
Hocam Hint Hazreti Hamza şehit ettikten sonra
şehit ettiren, ciğerlerini çıkarttırıp nasıl vahşet. Peygamberimiz Hind'in babası, kardeşi ve amcası öldüğü zaman Bedir'de öyle mi yaptı? Hayır. Vahşi hayvanlar cesetlerine saldırmasın diye rahmet peygamberi onların cesetlerini bir kuyunun içerisine bıraktı, defnetti. Can düşmanının cesedine zarar vermeden Bedir'de kuyuya defnediyor. Onların intikamını güden Hint, peygamberimizin amcasını şehit ettirdi, yetmedi. Kulağını burnunu kesip müsle yaptı, yetmedi. Vahşiliğe bakın. Bugün hala benzerleri var. İslamsız insan potansiyel şer kaynağıdır. Organlarını çıkarıp ciğerini yemeye kalktı. Bu kadar vahşi bir kimse o gün üstlerini örttü. Peygamber Aleyhisselam'ın yanına geldi. Allah Hind'i bile affeder mi diye soruyor. Sözde Hind'in adına geldiğini söylüyor. Allah tövbe ederse Hind'i bile affeder diyor. Kabe'nin kapısına şu ayeti yazdılar. O ayeti okuyor. Zümer suresi elli üçüncü ayet. Değerli dostlar, sizleri tenzih ederim. Ben kusurluyum. Hatalarım çok ama bir gayret içindeyim. İnanıyorum ki siz de gayret içindesiniz. Biz bunlar kadar zulmetmedik. Ama bunlar yine Resulullah'ın aracılığıyla Allah'ın affından ümit kesmediler. Ayet çok ilginç. Bu ayeti unutmayın lütfen. Zümer suresi elli üçüncü ayet. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ. Sizi çok kızdırana siz ne dersiniz? Vay hain, vay kötü, vay şu, vay bu. Evin damını yapmış olan usta düzgün yapmadığı için evde sürekli şey yaşıyorum, küf yaşıyorum ya, nasıl kızıyorum adama? Peygamber Aleyhisselam'a neler neler yapmışlar, bak ne diyor. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ. De ki, doğru ve yanlış apaçık ortada olmasına rağmen ısrarla günah işleyen kullarım. Allah kullarım diyor. Ömrü boyunca isyan eden, ömrü boyunca peygamberiyle savaşan, kendisine iman edenleri katledenleri kullarım diyor.
De ki Allah eğer onlar yönelirlerse Allah'a, Allah onları affeder. Nebbi ibadi enni. Kullarıma haber ver. Neye haber versin? Ben çok celalliyim, çok gazaplıyım, çok şiddet veririm kullarıma. Nebbi ibadi enni. Kullarıma haber ver. Enel gafurur rahim. Ben çok merhametliyim. Sebakat gadabi, rahmetim gazabımı geçmiştir. Bu ayeti duydu. Hind yüzünü açtı. Ben Hind'im ey Allah'ın Resulü dedi ve iman etti.